Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Evet, Koç burcu için fal yorum yapacağız. Hadi bakalım sevgili koçlar, döndük dolaştık yine size geldik. Fincanımız da sıcak ama nasıl olacak, hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız koçlar için. Evet, yüreğin kabarmış, yaşadığın hani böyle sıkıntılı bir şeyler yaşıyorsan bak, evet yüreğin kabarmış, etrafın kalabalık. Evet, nazara göze gelmiş olabilirsin, burada dikkatli ol. Gidecek olduğun bir sürü yollar çıkmış. Bak sürekli bir tartışmalar içerisindesin gibi görünüyor. Burada dikkat et. Hani böyle kimseyle tartışmamaya falan çalış. Evet. Şimdi hadi şuradan başlayalım. Görüyorsun değil mi? Bak nasıl kabarmış. Nazara göze gelmişsin. Burada bir dikkat et. Hemen burada. Şimdi birisiyle alakalı bir karar aşamasındasın gibi görünüyor. Bu senin eşin olabilir, hayatındaki insan olabilir. Ama bak şimdi bir hani şimdi bir retro sürecindeyiz ya. Burada sakin ol, sakin kal, sakin kararlar vermeye çalış. Hani böyle <clears throat> ani ve hızlı bir şekilde kararlar verme. Sonrasında pişmanlıklar duyabilirsin. Yalnız çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Çok kalabalık, işte arkadaş, eş, dost. Bayağı kalabalık ortamlarda olacaksın gibi görünüyor. Şimdi burada çok öfkeli birisi var, bak görüyor musun? Çok öfkeli bir erkek. Birini kızdırmış olabilirsin. Bu senin hayatındaki insan olabilir, eşin olabilir. Şimdi sen böyle bazı hukuki konularla alakalı, işte ne bileyim eşinden soğumuşsundur, ayrılmak istiyorsundur. İşte burada gerçekten burada delirebilir. O yüzden sen de sakin kal. Ee, en azından şu Aralık ayını bir atlat, ondan sonra ne yapacaksan yap. Şurada bir dokuz rakamı çıkmış. Bak bu ayın yirmi dokuzu gibi olabilir. Ya da Aralık ayının dokuzu gibi olabilir. Bir kalabalık ortamda bulunacaksın. Şimdi böyle bu kalabalık ortamda evet bak güzel bolluk bereketle alakalı güzel bir şey çıkmış burada. Demek ki güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Güzel bir iş teklifi alabilirsin. Etrafın o kadar yoğun kalabalık ki. Şimdi bak eğer senin bazı hukuki konularla ilgili ne bileyim bir mahkeme sürecinden geçiyorsundur. <clears throat> Ya da böyle bir seyahate gideceksindir. Bununla ilgili konular vardır. Belki bununla ilgili işte böyle pasaport, vize işlemlerin vardır. Burada birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Dikkatli ol, sakin kal. Çünkü neden? Şimdi burada gözden geçirmen gereken bazı durumlar olabilir. Belki evraklarında eksiklikler vardır ama sen farkında bile değilsindir. Şimdi, şimdi burada dikkatli ol. Ancak şöyle de bir dikkat et. Geçmişte e, alınmış olan bazı kararların varsa, bu kararlarda yapmış olduğun bazı yanlış seçimler yapmışsındır, bazı hatalı, ne bileyim belki bir e, yanlış bir evrak vermişsindir. İşte bunda, burada geçmiş hataları da tekrar tekrar karşına gelebilir. Geçmişi ve şimdiyi çok iyi düşünerek çok güzel kararlar vermek zorundasın. Evet, beklediğim bir hukuki konunun sonuçlanması.
Ve yapmış olduğun, işte ne bileyim beklediğin bazı şeylerin sonuçlarını çok hızlı bir şekilde alabilirsin. İnşallah senin istediğin gibi olur. Aşk konusuyla ilgili evet bazı önemli aşkta ve hatta çocuklarla ilgili bazı önemli, önemli gelişmeler olmaya başlıyor. Mesela sen ne zamandır bak şurada görüyor musunuz bir ev çatısı, ev çatısının altında iki kişi, hatta bunlar yani bayağıdır bir çocuk sahibi olmak istiyorlar zannedersem ama çocukla ilgili hani böyle belki de bebek sahibi olamadıklarını düşünüyorlar ama sürpriz bir şekilde bebek sahibi olacaklar. Evet. Yani sürprizlere açıksın. Hatta Aralık ayı boyunca da sürprizlere açık olacaksın. Eğer sen çocuk sahibinse, sahibiysen mesela çocuğunun okul hayatıyla ilgili bir şeyleri fark edebilirsin. Ya da çocuğun aşk hayatıyla ilgili ne bileyim belki aşık olmuştur ama kimseye söyleyemiyordur. Bunu fark edebilirsin. Ve böyle daha çok sevgi göstermen, daha çok ilgi göstermen gerekebilir. Yani anlayışlı olman, daha bir ilgili olman falan gibi bazı durumlar olabilir. Şimdi Aralık ayı boyunca yapmış olduğun tüm hatalarla yüzleşeceksin. <clears throat> Evet, aşkta, evlilikte görmediğin, ne bileyim hayatındaki insanla ilgili bazı fark etmediğin şeyler olabilir. Mesela böyle belki kendini beğenmiştir, sen bugüne kadar bunu fark etmemişsindir. Ya da böyle gerçekten tam anlamıyla bir narsisttir, sen bugüne kadar bunu fark etmemişsindir. İşte bunlarla yüzleşiyorsun maalesef. Evet, eğer senin hakkını alan, ahını alan insanlar varsa şu anda ilahi adalet tecelli etmeye başlıyor. Gelip senden özür dilediklerine bile şahit olabilirsin. Ama şöyle karşındaki kişiye şans vermek için bu senin sevgilin olabilir. Bu senin işte kalbini kıran, sana kötülük yapan insanlar olabilir. Geniş anlamda düşün. Evet, eğer bu senin sevgilinse, eğer sana kötü şeyler yaşatmışsa bunu kabul etmek senin için tabii ki de iyi olmayacak. Dikkat et. Yani sana zararı olan insanı affetmeli misin, affetmemeli misin? Şimdi affettiğin zaman tekrar sana aynı şeyleri yaşatacağını da unutma. Zorlandığın, yorulduğun tüm konularla ilgili destekler göreceksin. Hakkını arayıp istediğin şeyleri söylemek istiyor. Yani birilerine hani ne bileyim bugüne kadar susmuşsundur ama artık hakkını aramaya karar vermişsin. İşte burada da destekleniyorsun. Evet, çok cesur olacaksın. Çok motive ilerleyeceksin. Yani böyle motivasyonun çünkü yüksek olacak. Yapacağım dediğin şeyler neyse bunların hepsini yapacaksın. Merak etme. Aşk konusunda sorunlar varsa ya da hayatından gitmiş olanlar varsa, hayatından çıkmış gitmiş geri geliyor. Şimdi onların geri gelme dönemi. Evet, hesaplaşmalar, yüzleşmeler olacak.
Ee, bunun dışında sevdiklerinle güzel, eğlenceli ortamlarda olacaksın. Belki böyle yolculuklara, seyahatlere gitmek isteyeceksin. Mesela kollarını açmış bak. Görüyor musun? Kollarını açmış, birbirlerine sarılmak isteyen insanlar çıkmış. Ne zamandır görmediğin insanlarla kavuşacak, sarılacak, kucaklaşacak olabilirsin. Böyle dini mekanlara falan, mesela ne bileyim böyle cami gibi, belki kilise gibi. Böyle dini mekanlara gidip oraları gezmek, oraları görmek gibi durumlarında olabilir. Evet. Evet, biraz böyle dini yerleri gezmek falan gibi durumlar. Hatta biraz böyle kalabalık olarak gidebilirsin. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Belki böyle hani bir takım turlar falan düzenleniyor ya. Belki o şekilde bile gidecek olabilirsiniz. Kafanızda çok soru işaretleri var. Bak şimdi hani demin hamile dedim ya. Bak görüyor musun? Bak bak bak. Karnına bak. Ve karnının içinde görüyorsun değil mi? Ve kafasının üzerinde de biri var. Demek ki ona sürpriz yapmak istiyor. Belki de bu sizin bir yakınınız ilk önce size söyleyecek ama tabii ona eşine nasıl söyleyecek falan böyle belki de bir sürpriz planlamayı düşünüyor. Burada güzel gelişmeler olabilir. Burada güzellikler var. Sıkıntılarımız geçiyor. Daha güzel bir sürece giriyoruz. Büyükçe bir kaplumbağa çıkmış. Ev konuları ile ilgili bazı gelişmeler olabilir. Bak çift taraflı. Bir bu taraftan Yunus, bir bu taraftan Yunus çıkmış sana. Burada büyükçe bir kuş. Demek ki büyük güzel haberler geliyor. Kaplumbağa zaten ayaklanmış, bakar mısın? Kalkmış ayağa, hızlı bir şekilde gelecek. Ev konularıyla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Burada ne zamandır atmak istediğin adımlar. Bak önünde diz çökmüş birisi var. Burada iki kişisiniz. Önünüzde diz çökmüş af dileyen birisi var. Şimdi bak evet af dileyecek, diz çökmüş ama böyle geri içeri girdiği zaman gerçekten eskisinden bile beter olabilir. Dikkat etmek lazım. Çok büyük bir haber geliyor. Şimdi hane içerisinde görüyorsun değil mi? Bak aydınlık şöyle bir, şimdi senin hanende şöyle uzun bir koridor çıkmış. Bak koridorun nasıl gidiyor? Şöyle bir koridor ve şöyle yana doğru böyle resmen L gibi bir koridor, tamam mı? Neden bu çıkmış? Ben şimdi bunu anlamadım. Şimdi bak üç vakte kadar evinde bir şey olacak senin galiba. Bak koridorun ne kadar çıkmış. Hatta burada bir yatak odası var. Şurada da gardırop var zannedersem böyle koridora yakın olan yerde. Ne ki bu niye çıktı şimdi? Dur bakalım. Vardır bunda bir şey. Eğer bir şey kaybettiysem kaybettiğim bir şeyi bulacak olabilirsin. Burada büyükçe bir kuş çıkmış. Evet, haberler gelecek. Bir balık yakalamış senin kuşun, tam bir deniz kızı. Bir deniz kızı hanenin içine kadar girmiş. Bak burada bir bebek var. Yeni başlangıçlar yaşayacağın bir sürece giriyorsun. Çok büyük haberler alacaksın. Olumlu haberler de geliyor. Böyle yakın zamanda hoşuna gidecek olumlu güzel haberler alabilirsin. Hadi bakalım. Kartlarımız bize ne söyleyecek? Çok güzel destekler göreceksin diyor.
Şimdi artık hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Bazı konularda kararlarını vermişsin. Bu verdiğin kararlarla ilgili de sevdiğin kimselerden destekler göreceksin. Şimdi adalet konuları senin için biraz zorla, zor zorlanıyor olabilirsin. Adalet konularında ya da böyle bir mahkeme sürecindeysen biraz sana kaos yaratıyor olabilir bu konular. Bundan dolayı kendini gerçekten duygusal, aşırı derecede duygusal hissediyor olabilirsin. Şimdi askıda kalan mevzular tekrar bir gündem olmaya başlıyor senin için. Sosyal çevrendeki dostlarınla, arkadaşlarınla aranızdaki durumlarda ayrıntılara ve detaylara dikkat edersen daha e, senin için iyi olacak diyor. Dikkatli ol, hırslanma, hırslarınla hareket etme. İşinde, paranda, kariyerinde büyümeler olmaya başlayacak. Çünkü sen bir yenilenme sürecine giriyorsun. Evet, ilişkinde ve ortaklıklarında dengeye gel, yani seni dengeye getirecek durumlar olacak. Ama sende kararsızlık var. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Hayatına güzel bir düzen geliyor. Şu anda hanende bazı huzursuzluklar olabilir, bazı huzursuz durumlar yaşıyor olabilirsin. Diyor ki sana her şeyin düzelmesi senin elinde. Sezgilerine odaklan, sezgilerine güven. Hani hislerin, sezgilerin sana doğru olan neyse onu gösterecek diyor canlar. Sevgili koçlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.